Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü Invicta modelimiz iki yüz elli iki sıfır beş kodlu bir Zeus Bolt Magnum. Unique diye geçiyor. Bu normal iki yüz elli iki sıfır beş değil. Invicta'nın son derece özel olarak ürettiği bir model. Ve dünyada bir tane, iki tane yok bu saatten. Kutu içeriği bir tane şöyle bir belgesi çıktı. Bir tane de silme bezi. Başka bir şey yok. Şimdi Magnum'umuza geçelim. Gümüş renkli çelik kordonlu bir model. Dış kısımları ve düğmeleri altınla kaplanmış. Mekanizması Swiss Made Ronda Z altmış. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen saniye sağ tarafta. Şurada yine Swiss Made Ronda yedi yüz elli bir var. Bu normal iki yüz elli iki sıfır beş değil. Bunlar unique diye geçiyor. Arkasındaki şey düşmediyse evet. Şurada da bakın bu saatin arkasına salat koymuş. Bu ne demek bilmiyorum ama bakın kons numarası vesaire var. Bunu ben direkt Amerika'daki Invicta'dan alıyorum. Bakın şimdi hatta sayfasını da göstereyim ben size. Tabletten saati bir kenara koyayım. Bakın. Şimdi aldığım saat bu. Bakın direkt adrese bakın. invicta stores nokta com. Invicta'nın kendi adresi burası. Sol tarafı dikkatinizi çekiyorum. Unique Anthology diye geçiyor. Final Sally. Saat görseli bu. Ama diyor ki zaten Invicta, bakın hemen şurada. Bu saat diyor Invicta'nın birleştirdiği özel parçalardan oluşmaktadır diyor. Ve may not look exactly like the image. Yani şuradaki resme tamamıyla benzemeyebilir diyor. Hakikaten de öyle. O yüzden diyorum bu normal iki yüz elli iki sıfır beş değil. Ee, bazı yerlerin rengi hafif değişmiş. Farklı şeyler koymuşlar. Mesela iç kadranda işte, e, şuradan rengini değiştirmişler. Mesela şurası altın rengi değil de mesela beyaz gözüküyor. Bakın Unique Anthology diyor. E, it's diyor truly special and unique. Just like you. Sizin gibi diyor. E, özel ve tek diyor. Özelliklerini zaten buradan vermiş. iki yüz metrelik bir su geçirmezlik var. elli iki demiş. Şimdi kasa ölçeceğiz.
Bakın tekrar söylüyorum. Invicta'nın kendi adresidir bu. Bu normal iki yüz elli iki sıfır beş değil. Unique Antoloji diye geçiyor. Invicta'nın kendi orijinal ürünü. Şimdi saatimize geçelim. Bir ağırlığına bakalım ne kadar. Şöyle etiketle beraber üç yüz yetmiş yedi gram diyebiliriz. Şöyle oynarsak. Yok. üç yüz yetmiş altı nokta dokuz. Şimdi kasa çapına geçelim. Bakalım tam olarak ne kadarmış. Hop, kumpası düşürdük. Şimdi bakalım kasaya. Evet. Bakın düğmeyle beraber elli bir nokta beş, elli bir nokta dört. Düğmesiz ne kadar? Düğmesiz de kırk yedi milimetre. Çok çok büyük değil. Peki şöyle mesela ne kadarmış ona bakalım. Bu sefer şimdi biraz büyük çıkacak. Böyle kırk dokuz çıktı. Tekrar göstereyim. Şöyle düğmeyle beraber elli bir nokta beş, elli bir buçuk. Bakın elli iki bile değil tam. Hani elli iki idi? elli iki değil. elli bir nokta beş altı. Evet. Magnum'ların şurasında bir ikinci saat var. Şimdi burayı mesela hani farklı ülkelere sık sık seyahat ediyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Sallıyorum mesela Avrupa'da bir işiniz vardır bir ülkede. Mesela burayı Almanya'nın saatini mesela ayarlayın. Veya Amerika ile işiniz vardır. Burayı mesela Amerika'nın saatini ayarlayın. O şekilde kullanılabilir. Çelik kordon olması da çok güzel. Zaten Invicta'nın kordonları çok pahalı. O yüzden çelik kordon her zaman daha iyidir. Bakın kons numarası yani consumer, müşteri numarası vesaire her şey var. Bu numarayla Amerika'nın Invicta'sında direkt sorgulayabiliyorsunuz. Bu kime aittir? Bu orijinal midir? Vesaire diye direkt şak diye çıkar.
Düğmeleri altın renk yapmışlar. Altın, gümüş de aslında iyi gitmiş. Onu söyleyeyim. Şu vidaları da altın yapmışlar. Dediğim gibi tek değişiklik şu iç kısımdaki işte altın olan yerleri beyaz yapmışlar. Başka da bir şey yok. Mekanizma vesaire cart curt her şey aynı. Bir de şu Magnum'un kordon olayı çok inanılmaz ya. Şöyle kalından gelip inceliyor ve şurada devam ediyor. Bakın burası da böyle. Adamlar bu olayı çözmüş. Onu söyleyeyim. Şu saatin dıştan görünüşü bile bir şey gibi. Tank gibi. Başka bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar.